Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlere arkadaşlar TikTok'ta takipçi hilesi ve beğeni hilesi nasıl yapılır bunları anlatacağım ve kolay yöntemini de göstereceğim. Hiç uzatmadan kısa ve öz bir şekilde anlatacağım ve videomuzu bu bitireceğiz arkadaşlar. Şimdi Play Store'ya giriyoruz. Play Store'da arkadaşlar öncelikle Tik Plus Real Fans diye bir uygulama var. Tik Plus Real Fans. Gördüğünüz gibi bu uygulamayı indirip açıyoruz. Sizden bir kullanıcı adı isteyecek arkadaşlar ilk öncelik. Onu giriyorsunuz ve kullanıcı adını girdikten sonra size böyle bir sayfa karşılıyor. Bu sayfada arkadaşlar şurada takip et butonu var. Gör ortada artı 6 diyor. Bu bir kişiyi takip ediyorsunuz, size artı 6 puan veriyor. Şimdi bu puanları nasıl takipçi alacağız, nasıl beğeni alacağız? Abi bana bunu anlat diyorsunuz gibi duyar gibiyim arkadaşlar. Şimdi artı butonuna basıyoruz. Buradan videonuzun linkini yapıştırıyorsunuz. Şöyle yapıştır. Ya arkadaşlar şimdi nasıl yapıştıracağız? TikTok'a girelim. TikTok'a giriyoruz arkadaşlar. TikTok'a girdikten sonra arkadaşlar kendi sayfamıza giriyoruz. Kendi sayfamıza girdikten sonra hemen açılsın videomun biri. Bekliyorum. Hala bekliyorum ve açılmadı. Evet. Videom açıldı arkadaşlar. Buradan videonun birine tıklayarak burada 3 nokta tıklayıp bağlantıyı kopyala diyorsunuz. Şimdi bağlantıyı kopyaladıktan sonra buraya girip arkadaşlar buraya yapıştır diyorsunuz ve sonraki diyerek arkadaşlar videonuz burada çıkıyor. Şimdi siz ne kadar takipçi istiyorsanız buraya yani takip et diyor. Buraya ben 50 takipçi istiyorum. 100 tane de beğeni istiyorum ve bu videom sayesinde arkadaşlar bana 50 tane takipçi ve 100 tane beğeni gelecek arkadaşlar. Bunun maliyeti 1000 para, yani 1000 coins kazanmayı gösterdim, coins'i nasıl kazanıldığını. Böyle kazanarak arkadaşlar takipçi elde edebilirsiniz ve kolayca 1000 takipçi olabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bunun hilesi de var. Bu uygulamanın hilesi de var arkadaşlar. Bu videoya 30 like gelirse arkadaşlar, 30 beğeni gelirse onun hilesini de paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler arkadaşlar. İyi.